Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugün biraz farklı bir video olacak. Normalde teknolojik ürünleri inceliyorum biliyorsunuz. Bugün sahte mi gerçek mi gibi bir video olacak veya sahtesiyle gerçeğini nasıl ayırt edebiliriz? Bu formatta bir video olacak. Belki beğenirseniz bu formatta videolarda gelmeye devam edebilir. Bugün çoğu kişinin ayağında görebileceğiniz rahatlığıyla meşhur Crocs terliklerini inceleyeceğim. Hem inceleyeceğim hem elimde bir sahtesi bir de gerçeği var. Baştan söyleyeyim, şu sahte, sahte dediğim replikası yani. Bu da çakması ve bu orijinali. İkisi aynı renkli değil, fark aynı renklerde bulamadım. Bunu araştırdık. Uygun fiyatlı, birebir, arkasında yine Crocs falan yazıyor. Her şeyi neredeyse birebir diyebileceğimiz ortalama bir çakması, replikası. Burada da yüzde yüz orijinal, kendi mağazasından alınmış bir Crocs. İsterseniz hemen gelin çakmasıyla gerçeğinin arasındaki farklar nedir? Orijinal Crocs'u nasıl ayırt edebiliriz? Hep birlikte buna bakalım. Öncelikle iki tane elimizde ürün duruyor. Orijinal ve yüzde yüz çakma. Şimdi bunlara bakacak olursak, size bunları anlatırken yakın çekimlerle de göstereceğim tabii ki. Hiç merak etmeyin. Ürünün en tepesinden başlayalım. Şunları bir kenara atıyorum ben. Size de anlatabilmek için kendi önüme alıyorum. Şimdi ürünün lacivert olan çakma, mavi olan orijinal. Bunu anladık. Bundan sonrası bakacağımız, ilk başta bakacağımız şey yanlarda bir logosu var. Birebir Crocs'un logosunu çakmışlar, yanına koymuşlar. Şu kenarda kırmızı gördüğünüz logonun ses geliyor. Daha hani tam yapıştıramamışlar. Aceleye gelmiş. Şuradan mikrofonu tutayım. Gevriyor yani, öyle bir sıkıntısı var. İlk başta hadi bunu geçtim. Basit bir işlem. En büyük özellikleri şu hava alan delikleri. Hava alan deliklerine baktığınız zaman orijinalinde pürüzsüz yuvarlaklar görürken çakmasında kesimleri biraz pütürlü. Yani aralarda gördüğünüz gibi, hatta bunda şunda daha belirgin e, şeyler vardı. Bunu gösteririm detaylarda. Kenarlarda şu bölgelerdeki deliklerde gördüğünüz gibi bayağı bir plastik parçaları bulunuyor. Yani makine işçiliği tırt. Buradan anlayabiliyoruz. Sonra en basiti şuraya gelelim. Terliğin arkalarında Crocs yazıları mevcut. Bu Crocs yazılarını da orijinalinde gördüğünüz gibi gayet muntazam bir şekilde bu işlem yapılmışken diğerinde iki taraftan birleşme yerin tam birleşememiş, arada bir boşluk kalmış, üstüne de tam ortalanmamış bir Crocs yazısı, tam doğru da kesilmemiş. Crocs yazısı üstte duruyor, aşağıda bir parmak boşluk var. Yani orijinaldeki gibi tam bir muntazam bir logo koyamamışlar. Gördüğünüz gibi burada tutkal parçaları bile duruyor. Plastik parçaları, tutkal parçaları bayağı bir kötü el işçiliğiyle yapılmış. Burasındaki dandikliği de görüyorsunuz. İçine gelmeden önce şu lastiği var. Şu Lastiği ayağınızın bileğinize takıyorsunuz. Bir ayakkabıymış gibi terliği kullanabiliyorsunuz. Daha rahat oluyor tabii ki. Bunda tam oturmama gibi bir durum da olabiliyor mesela çakmasında. Hadi onu geçtim. Şöyle attığınız zaman arkaya. Şu kenarlarda, şu yan tarafında orijinalinde bu bağlantı yerinde şu düğme gibi bir şey var. Burada Crocs'un logosu var. Bunda yok. Ha dersiniz ki bunda olan logosu olan çakmalarda var mı? Var. Yani daha kaliteli çakma diyorlar ya. Kaliteli çakmalarda neredeyse birebir aynısını da yapabiliyorlar. Ben ortalama bir çakmasını bulabildim sizin için bu videoyu yapabilmek için. Burada mesela dikkat etmeniz gereken bir şey de bu dediğim bağlantı noktasında Crocs'un logosu ve bantın hemen başlangıcında iki adet Crocs yazısı, altlı üstlü Crocs yazısı var yan tarafında. Buna da dikkat edebilirsiniz. Şimdi geldik alta. Terliklerin altına gelelim. Önemli bir özellik tabii ki altın nasıl olduğu. Birincisi bu plastik. Kayabilir mi? Suda vesaire ıslak zeminlerde kayabilir ama Crocs'unki kaymıyor. Böyle bir özelliği var. Bundakinde ıslak zeminde açıkçası denemedim. Gördüğünüz gibi tertemiz, daha giyilmemiş. Burada zaten bir desen farklılığı mevcut. Mavideki orijinale baktığınız zaman, bunu da size yakın çekim gösteriyorumdur şu an. Şurada bir ayrım var. Burada bir desen var. Burada tamamen düz bir, buna benzetilmeye çalışılmış bir desen mevcut. Crocs'larda dikkat etmeniz gereken ikinci ve en önemli şey, birincisi altında <laughs> Crocs yazıyor mu, yazmıyor mu? İkincisi Made in Bosnia yazıyor mesela. Bosna'da üretilmiş bu. Bildiğim kadarıyla Crocs orijinallerin Bosna'da ve Vietnam'da üretiliyor. Hatta crocs nokta com diye de Colorado demiş bir de bu arada. Ayakkabı numaraları da var. dokuza on bir demiş. Buradaki detaylara da bakarsınız. Ama şu yazı zeminindeki çakmaya geldiğimizde ay-, ayakkabı numarası yazıyor ve Made in Turkey, Türkiye, Made in Türkiye yazıyor hatta. Türkiye'de değil yani Made in Türkiye yazıyor. Ya ben yerliyim, yüzde yüz orijinal ve yerli bir çakmayım diyor. Mil-, yerli ve milli çakmayım diyor açıkçası. Bunun haricinde şu banttaki işçilikler zaten tırt olduğunu, yani yapışkan izlerini fark edebiliyorsunuz. Sağdan soldan taşmış alelacele adama demişler ki sen günde yüz elli tane Crocs bantlayacaksın, yapacaksın. O da çatır çutur yapmak için tabii ki işçilikten ödün vermiş. Abi ben yetiştirdim, parama bakarım demiş yani. Onun haricinde sıradaki detaya gelecek olursak buradaki bir, e, taban sertliğine baktığımızda bu genel olarak daha sert. Çakması daha sert. Plastik, şu plastik diyelim buna, silikonumsu bile değil. Yani bununki silikonumsu gibi, öyle söyleyeyim. Üst taraftaki plastik malzemeye baktığınızda daha sert. Orijinal Crocs'unkine baktığınız zaman Dokunduğumdan da anlaşılıyordur. Daha yumuşak olduğunu anlayabiliyorsunuz. En önemli şey ayağınızı içine sokacaksınız değil mi? Bunları soktuğunuz zaman önemli olan rahat etmek. Belki saatlerce bir doktor arkadaşımızsınızdır, hemşire veya işte hasta bakıcı arkadaşımızsınızdır. Saatlerce terlikle çalışan insanlar var. Rahat terlik arıyorlar. Neyse parası vereyim rahat olsun. Bu da sık sık gördüğümüz Crocs terliklerde onlardan biri. Eğer çakmasını alırsan bununla rahat edemezsin. Belli. Neden? Çünkü ikisini de ayağını soktuğun zaman için bu hissiyatı size tam olarak anlatamayacağım ama şöyle söyleyeyim. Orijinal Crocs'a bastığınızda şurada elimle de gösteriyorum. Belki yakın çekimde de göstereyim. Daha yumuşak bir zemin ve daha yumuşak bir malzeme, silikonumsu bir malzeme olduğu için yumuşak, terletme ve böyle rahatsız edici bir hissiyatı yok. Bunda ise normal klasik tuvalet terliği <laughs> diyebileceğimiz kalitede bir sertlikte bir malzemeden yapılmış. Daha sert bir plastik. Altında çok hafiften bir yumuşatılmış bir malzeme var belli bir noktasında. Onun haricinde ikisini de ayağınıza taktıktan sonra şu beş dakika içinde sizi terletebiliyor ayağınızı. Ama bunda öyle bir durum söz konusu değil. Sanki burada Crocs'u sponsor almış gibi düşünenler varsa hemen bu videoyu kapatabilir. Bunu öylesine bir amme hizmeti olarak düşünebilirsiniz. Çakmalarında da duyduğum kadarıyla ya da birkaç yerde de okudum. E, numaralar tutmayabiliyor. Bunda kimisinde işte kırk ikidir, kırk üç oluyordur, kırk üçsündür, kırk dört, kırk beş oluyordur. Hani ya da daha küçük alman gerekiyordur. Kalıp ta-, tamamen böyle bir havada kalmış bir durum. Hani onda da bir sıkıntı var. Neden şimdi ben bunları anlattım? Çünkü Crocs bilinen ve çok tüketilen bir <laughs> ürün olduğu için çeşitli internet pazar yerlerinde, çeşitli alışveriş sitelerinde biliyorsunuz o sitenin haricinde başka satıcılar da ürün satabiliyor. Şimdi bu ürünü adam diyor ki Crocs diyor. Normalde şu an kaç lira? üç yüz elli ortalama dört yüz diyelim, tamam mı? Diyor ki ben de bunu sana üç yüze veriyorum ya da iki yüz yetmiş beşe veriyorum, indirim yaptım diyor. Alıyorsun, eve geliyor, bakıyorsun. Aynı ya diyorsun. Sonra bir bakıyorsun ki bunda bir terslik var. Allah Allah falan. Sonra bir bakıyorsun altında Made in Turkey yazıyor falan. Ya da yazmasa bunun da çakmasını yapabiliyorlar az çok. Hissiyatından, kaliteden, malzemeden, işçilikten bahsettiğim o plastik işçiliğinden, buradaki yapıştırıcıların böyle artmasından, bak böyle sağdan soldan yapışkan sarkıyor plastikler, soyuluyor bile. Detaylara baktığınız zaman zaten bunun orijinal olmadığını, yan yana ayağınızı soktuğunuzda şunun ne kadar rahat bir şekilde iki üç adımda fark ettiğinizde, bunda iki üç dört adım sonra bu ne ya diye bir, bir soru işareti direkt kafanızda canlanıyor. Hani bunun orijinal olup olmadığını bilmeseniz bile bunda bir soru işaret yaşayabiliyorsunuz. Benim bu ürün hakkında, bu Crocs terlikler hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Yani internetten alırken dikkat edin. Hani çok ucuza alacağım kampanyadan buldum zannederken Aman kazıklanmayın, dolandırılmayın. Benim derdim biraz da bu aslında. Orijinal bir ürün alıyorsanız ya orijinal satıcısından ya orijinal bayisinden, distribütöründen neyse artık, ya da işte internet sitesinden alıyorsanız o internet sitesinin kendisinin sattığından emin olduktan sonra bu işte Hepsiburadadır, Amazon'dur, kimse, oradan alarak biraz daha emin olabilirsiniz. Hani atıyorum Amazon çakma ürün satmaz. Bunun garantisini zaten Amazon kendisi veriyordur. Ama işte N on birler, işte Hepsiburada'nın bazı alt satıcıları gibi, böyle genel söylüyorum. Yani kimseyi kötülemek adına değil de siteyi de zaten kötüleyemeyiz burada. Çünkü oradaki satıcıların çakallıklarıdır bu. Onlara dikkat ederseniz hem cebiniz yanmaz hem moraliniz bozulmaz. İadelerle falan da uğraşmamış olursunuz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yine çakma orijinal karşılaştırmaları olarak bu seri de bir ayrı bir seri olarak devam edebilir. Eğer gelsin diyorsanız da videoyu beğenip yorum yazarsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.